Ne oynayamamıştık?
Şimdi bundan sonra ne oynayacağız onu da söylüyorum.
Saklambaç mı oynamadık?
Bundan sonra
Bedwars. Bedwars.
e, Bed Wars değil de Egg Wars oynayacağız.
Hayır, Egg Wars değil, Bed Wars.
Tamam Egg Wars değildi.
İkisinden de bir tane oynayacağız. İlk Egg Wars'tan başlayalım. Kötüyü baştan.
Ya Egg Wars'tan bir tane, Bed Wars'tan üç tane oynayalım.
Ya ben seviyorum. Sonra daha değişik modlarımız da var. Yani her şeyden bir tane deneyeceğiz dediğimizi unutmayalım.
Ya her şeyden bir tane deneyemeyiz.
Oğlum ben grafik bile
Birkaç cam deneyeceğiz.
Zamanımız kısıtlı.
sinir oluyor.
Onlar da değişik. O güzel. Bu kazanıyorum.
Tamam kolay bu, kolay bu.
Kolay, en kolayı bu.
Kolay bu.
En kolayı bu. En kolayı bu.
Ö-
Ben yapamadım bunu, biliyor musunuz?
En kolaylarından oğlum. Ne diyorsun? Ben tekte geçmedim.
Yapamadın sen.
Oğlum tekte geçti işte. Suya değdim yine de öldüm.
Ben de geçtim.
Oğlum beni geçirmiyor.
Ben de geçtim.
Beni geçirmiyor oğlum bu.
Ya ben
Üçüncüyü geçtim.
Suya değdim.
ben suya değemiyorum.
Ben suya değdim. Geçmeme izin vermedi.
Ben suya değemiyorum.
Oh, ge- geçtim be sonunda.
Üçüncüyü geçtim.
Ya ben suya değemiyorum.
Dördüncüde.
Oo, ikinci çok kolaymış ki.
Oh sonunda be.
Küçücük bir tane cam parçasına değdim öldüm ya.
Aa, or kolay mı?
Oğlum cam dolu ama ben tekte geçtim. Güzel.
Hadi bakalım.
Oğlum ben her şeyi tekte geçiyorum ha. iki ve üç tekte geçtim.
Yalnız ben orada kaldım.
Dörtteyim.
Ben beşteyim.
Ya ben daha ikideyim.
Oo, son camları görmek zor oğlum burada.
Ben ikideyim.
Aa, yıldızlarını al.
Üçe geçtim.
Ben geçtim. Uf var ya son anda geçtim.
Barkın sıralamaya geçebileceğim mi Barkın?
Ben e, bitiriyorum. Muhtemelen
Bitirdim. Bitirdim.
Berkay üçüncü.
Bitirdim. Bitirdim.
Ben de beşe gelebilir miyim acaba? Merak ediyorum.
Spider, Spider'lı mı son?
Sarp hadi hadi hadi.
Aa, bu.
Ben ağa takıldım lan.
Lan ben bitirdim Barkın, geliyorum.
Diğerleri kolay. Ben hepsini tekte geçtim diğerlerini. Beş zor oğlum. Beş bayağı zormuş bu arada.
Yok lan ben, aa, evet.
beşi geçtim desem.
Ben üçüncüde geçtim.
Aa.
Aa gire, giremedim.
Barkın sen öldün mü? Barkın geçeceğim seni. Bir düşemedim ya. A'dan bir düşemedim.
Kıracağım. Sen A'yı geçemedin mi sen? Ben A'nın sonrasını geçemiyorum.
Oo, Sarp'a bak.
Ben A'da takıldım. Dondurma gibi uzadıkça uzadım.
Heh, geçtim ya
Evet.
<laughs> Sarp
sonunda.
Yalnız acı
Geçtim.
çok komik öldü.
Barkın üst kafa üste baksana Barkın.
Ben geçtim.
Ben de geçtim.
Ben geçtim oğlum, geçtim.
Barkın arkana bak, arkana.
Sarp hadi hadi yapabilirsin Sarp.
Ben bitirdim.
Sarp.
En baştan başladım.
Toprak dur.
Ben bir daha bitiriyorum.
Ah, Barkın bir daha bitirme hadi. Çıkalım Barkın hadi. Oynayalım.
Başlatıyorum.
Ne oynuyoruz?
Hadi inşallah sıralamada olurum. Gene bir tane daha atıyorum.
Egg Wars oluruz. Bir tane daha Gravity, sonra Egg Wars, sonra üç kere Bed Wars ve
Oğlum Gravity sevdim ben. Ee, e, acaba Egg Wars'ın şeyini bunda kullansak olur mu?
tamam olur. Ee, Egg Wars'ı eliyoruz.
Oğlum yılbaşına özel ben kullanıyorum oğlum.
Gravity.
Benim istediğim olacak. Ben seçeceğim kafama göre.
<laughs> Evet.
Tamam mı? Her şeyden bir,
Hayır ya Bedwars olacak.
yirmi üç Nisan'da da Kubilay'a bırakıyoruz.
her şeyden bir tane olacak zaten oğlum.
yirmi üç Nisan'da Kubilay'ın seçimler.
Dedik ya. Oğlum ben başlatıyorum ama sıkıntı o.
Az kaldı yirmi üç Nisan'a.
Yüreğimden geçmiyor.
Sabredin.
Tamam, bu son Gravity, sonra değiştireceğim aklıma göre.
Aha e, şey ne? Aynen bu kolay. Gezegenler çok kolay abi.
Güzel. Güzel.
Bu kolay bu kolay.
Ben tekte geçtim. Ben bunu tekte geçiyorum. Hop ben geçtim.
Yalnız en ilk ben bitirdim.
Neye?
Geçtim.
Ee, bu
Biz geçtik.
Lan suya takıldım.
Gravity.
Herkes geçti.
Aa bu da kolay.
Ender'lı. Hayır. Nefret ediyorum Ender'lı olandan.
Aa, ben de nefret etmeye başladım.
Du- duvara çarptı. Oğlum adamlar ateşe atladı.
Sileyim biraz da geçeyim. Ya o tek bloktan geçemezsen bitirme şansın yüzde bir falan.
Aa, geçtim. Abi var ya nasıl geçtim biliyor musun?
O tek bloktan mı
Çok zordu.
Tek
Ben,
geçtin?
bloktan geçtim. Tek bloktan geçtim ve bitirdim üçüncüyü.
ben de öyle yaptım.
Ya ben hep köşeye çarptım. Ben tek bloktan geçmem. Yemin ettim geçmeyeceğim. <laughs>
Bitirdim üçüncüyü tek attım.
Oğlum bu zor. Zor. Vallahi zor. Üçüncüsü zor gerçekten.
Ya üçüncüsü kolaydır. Sen zor diyorsan en kolaydır.
Üçüncüsü mü zor? Lan üçüncüsünü ben tek attım.
Dedim işte.
Ben bak lan yalan söyleme.
Yemin ederim Allah Kur'an çarpsın tek attım.
Ya ben ikide kaldım. Yalnız şu an mikrofon
Beşteyim ben.
Oğlum ikiyi nasıl geçemiyorum?
başındakilere bir dakikalık saygı duruşu ne olur.
Ben tekledim onu.
Kulak. Evet arkadaşlar ben de üçe geçtim ve kulaklık takanlara bir dakikalık saygı duruşu yapıyoruz.
Bak geçemedin değil mi lan?
Az önce <laughs> bir bağırdım.
Üçü geçiremiyorsun değil mi?
Yalnız güzel tasarlamış.
Ama geçilmiyor. Sıkıntı.
Nasıl geçilmiyor?
Lan beş geçemiyor asıl.
Geçilmiyor işte.
Beş, beş.
Aferin.
Lan beş çok zor.
Şimdi en kolayı falan çıkıyormuş. Barkın A'a düştüm. O kadar hızlı düştüm ki A'dan öldüm.
Kolaysa ya. Aa bitirdim. Bitirdim.
Helal be. Ben ben üçü geç.
Sarp sen bitirdin mi?
Ben dörtteyim.
Ben üçteyim.
dört acayip basit. üçü ben bitirdim.
Lanet olası üç.
Böyle
Lava
Basit niye?
merdivenler falan var.
düştüm. Ya küfür suyu alsa ya.
Yarım saat orada kaldıktan sonra diyorum bunu ha.
Ben dördü de bitirdim.
Küfür.
beşteyim ben.
Ben beşteyim, bitirdim tekrardan.
Ya bu beş çok kötü. Ben hiç sevmiyorum bunu.
Oğlum ben bölümü ben de geçtim bu arada. Bölümü geç.
Bitirdim.
Barkın beş var ya, beş acayip zor.
Dördü geçmek iyi, tamam. Çubuklama kolay mı?
Çok kolay. En kolayı o.
Lan!
Barkın, Barkın Bed Wars girelim.
Yanlışlıkla tekrar bastım.
Barkın Bed Wars.
Bir seçeceğim.
Bed var.
Bekleyin ha. Bir şeye bakmam lazım.
Ya Barkın Bed Wars. Hadi.
Şimdi biz buradan neler denedik? Gravity'yi, hava çekim, O T.
Denedik. Build Battle, Build Battle yok. Katil kim denedik? O I T C var. Onu deneyelim bir. O I T C. Barkın Bed Wars girelim bence. Hadi.
Bekle.
Ya bed var, bed var.
Lan bekleyin mi?
Barkın Bed Wars. Bed Wars Barkın.
Kişi sayısından diyor.
Barkın.
O T C.
Barkın başlat hadi.
Neyse. Dur bir, durun bir. Menüye gideyim. Lobiye gideyim.
Of Barkın of. Zaman kısıtlı be Barkın. Barkın zaman kısıtlı diyoruz.
Tamam açıyorum.
Git Bed Wars aç. P V P'in kötü diye mi Bed Wars açmıyorsun anlamadık.
P V P'm iyi aslında. Burada kötü.
Evet. Arkadaşlar bu arada Barkın başlayalı dört beş gün falan oldu.
Minecraft'ta mı?
Arkadaşlar yılbaşı yorumlarınızı bekliyorum.
Hayır. Yok.
Son oyuncuya başlayalı oldu. beş altı gün. Yalnız mavi kısımda bir parkur var.
Ben ne zaman başlıyoruz merak ediyorum şu an.
İzlersiniz videoyu. Parkuru bitirdim ben. Video izleyin. Görürsünüz parkuru. Güzel bir şey. Barkın açacaksın mı artık Bed Wars?
Oğlum izin vermiyor ki.
Ben mi deneyeyim?
Üçlü takıma gir Barkın. Üçlü.
Üçlüye tıklıyorum. Üçlü yazıyor.
Barkın bir partiyi bozsana, parti atacağım.
Bekle açıyorum. Edwards'ı bir lobiye gidip tekrar dönüyorum şu an.
Tamam, partiyi bozma o zaman.
Harita seç üçlü. Harita seçerek yapacağım. Çöl kalesi.
Umarız olur.
Heh.
Evet. Takım seçmeyin.
Tamam.
Şu an takımımız kırmızı, üçlü giriyoruz.
Evet.
Orada bundan sonra Egg Wars var.
Tamam ama bir kere mi oynayacağız şeyi Bed Wars'ı?
Bed Wars ve şey Egg Wars bir kere. Zaman yetmeyecek.
Bed Wars?
Heh? Oğlum ikisi de bir kere.
Bed Wars'ı mı?
Her şeyi deneyeceksek zaman az. O yüzden.
Oğlum her şeyi deneyemeyeceğiz işte.
O yüzden Bed Wars'ı istemiyorum. Tamam. Kum Kalesi'ndeyiz.
İyi bakın. Direkt bakın.
Abi defansif oynayalım. Bakın. Bir dinleyin beni.
Aynen direkt defans.
Defansif oynayalım.
Bak zaten üç takım var.
Kale, e, kale... Ya Sarp beni dinle gerçekten.
Dur. Dur.
Sarp beni dinle. Jartex taktiği yapacağız. Gerçekten bugün çok Jartex oynayalım.
Aferin.
Burada Jartex bir sunucu, e, sponsor değil ha. Şimdi e, sur çekeceğiz ve e, sur çekeceğiz cümlerle.
Ya boş ver suru. Gidelim keselim işte.
Ben bir tane kale dikeceğim.
Onlardan korkan onun gibi olsun. Ne yapalım? Barkın ben taşla kaplıyorum.
Ben bana dinleyin ya.
Biraz da sertleştirilmiş kil aldım. Bed bende, sakın bede bir şey ya koymayın. Ben bu sertleştirilmiş kilden kaç kere koysam? üç kere falan koysam üç atışta korur. üç kere T N T atsa bu hayvanlar.
Ben sur çekmişler zaten. Ben sur çekiyorum. Yani önce bir sur çek.
Tamam çek çek. Aynen defans, full defans art. Oo Berkay sen çekmişsin zincir seti.
Demir kılıcım da var. Benim bir taktiğim var.
Demir kılıç.
Başlangıç taktiği.
Demir kılıç bir de.
Yapınca çok...
Bizim daha bloğumuz yok, sen demir kılıç çekmişsin.
Bende var doksan altı tane.
Orada demir kılıç gidiyor ha.
Bende doksan altı tane var.
Yalnız
Suru devam et. Suru devam edin. Suru devam edin.
tamam. Adamlar geldiğinde suru tek atıyormuş böyle sura. Yalnız adamlar geldi be.
Oğlum sur neden yolu e, yoludan gelenleri tutabilmek için amaçlı yapılıyor bu işte.
Barkın. Biliyoruz Barkın da ben surla hiç uğraşamayacağım. Ben kasılacağım biraz.
Ben herkes bu tarafta. Mavili gelsin ne bok yiyecek.
Tamam, elmasa yol çek. Buradan yol, elmasa yol çek.
Ben mi?
Ben çekin, ben çekin, çekin.
Tamam, diğer elmasa yol çekme.
Tamam sen çek.
Mavilerin elmasına yol çekmeyin.
Aynen. Sen elmasa yol çek.
Bak herkes ok çekiyor, tamam mı?
Yalnız yeşile ben de.
Herkes ok çekiyor. Bir dakika dinleyin.
Tamam. Sen yol çek.
Herkes ok çekiyor kankalar.
Okey ben e, kulübe Kubilay'la gidiyorum. Kubilay. <laughs>
Fazla kaldı mı?
Çünkü Green, Green var. Green'e falan gideriz.
Bir dakika.
Kanka Green tek kişi.
Elmaslarla ne yapacaksınız biliyor musunuz?
Barkın Green tek kişi.
Elmaslarla ne yapacaksınız?
Gidelim keselim Green'i.
Oğlum gitmeyin, defans. En iyi saldırı defanstır kardeşim.
Ya adam tek kişi diyoruz.
Gitmeyin.
Adam elendi. Gidelim. Ber
Gitmeyin la. Bu şeyler gider. Oraya başkaları gidiyor.
Oğlum başka takım yok.
O yeşiller geliyor. Lan şey yapın.
O
Şeyi upgrade'leyin. Neydi? Bizim jeneratörü upgrade'leyin.
Ya Barkın iki takım kaldı. Biri mavi, biri de kırmızı. Neyine endişeleniyor?
Jeneratörü, jeneratörü, jeneratör, jeneratör.
İyi tamam yapıyor işte.
Upgrade'leri.
Ben de Green'e geldim. Anam! Fireball attı maviler. Green'e geliyorlar.
Ne green'i, bize geliyorlar.
Oğlum Green bana fireball attılar.
Geliyorlar, ortadan geliyorlar, ortadan.
İşte bana da ortadan fireball attılar
Ortaya bakın.
Mavi geliyor, mavi geliyor, mavi geliyor, mavi geliyor.
be.
Siz tutun, tutun, tutun.
Gelsin.
Sürpriz yapacağım onları. Tutun.
Sürpriz mi yapıyor?
Fireball at.
Oğlum fireball param, fireball'a paramız yetmedi lan. Fakiriz biz, <laughs> fakiriz.
Kendi atacaklar. Üç kişi geliyor.
Barkın iki kişi geldiler. Anam fireball attılar. Tövbe bismillah, fireball attılar. Kaç kere atacağınız oğlum?
Woo!
Barkın adam mı gelmiş?
Çocukları, çocukları. Sinirlenince ben küfür ederim.
<laughs> Bar
Özür dilerim arkadaşlar.
Barkın coşuyor arkadaşlar.
Ay öyle yol mu çekilir? Gel buraya. Ben çekeceğim yolu.
Ya ne oldu? Aa düştüm.
Ben çekeceğim yolu.
Yalnız oğlum Green'e gidelim. Green'den daha çabuk kasılırız. Bana biraz blok getirir misin Kubilay?
Tamam. Barkın. Bende var. Barkın.
Hı.
Sen tut.
Gel gel yol çek. Barkın gel, gelirlerse söyle biz.
Biz yeşile gidiyoruz.
Maviler geldi.
Tamam.
Maviler geldi.
Neredeler görmüyoruz biz. Kubilay tamam tamam tamam. Ba Kubilay sen elmasa git, ben burayı sömürüyorum hemen.
Tamam hemen sürün.
Sömürdüm bile.
Ben Aa, geliyorlar. Harbi geliyorlar. Ciddiyim geliyorlar ha.
Tamam geldim geldim geldim.
Üç kişi geliyorlar.
Gelsin. Demir kılıç çek.
Adamlar burası bizim çocuklarımızın mahallesi. Özür dilerim.
Barkın geliyoruz geliyoruz gel gel üç kişi.
Geliyorlar. Adamların canını çok azalttı ha. Kırıyor. Kırıyorlar. T N T attılar.
Tamam tamam sıkıntı yok, geldik.
Aa, beni dikiyorlar beni.
Barkın.
Gel gel gel. Kubilay operasyon çekiyoruz. Gel lan gel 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 gel.
Geldiğiniz gibi geri gidersiniz.
Kestim. Barkın Barkın neden başlattın?
Barkın ne yaptın?
Barkın adamı kestik biz.
Ne?
Adamı kesmiştik biz.
Ya Barkın ya.
Ne?
Ya hadi bir daha bir daha hadi.
Tamam peki.
Dur. Başlıyoruz, bir daha oynayacağız. Barkın bozdu. Büyüyü bozdu Barkın. Yok
Bakın ne olur bekleyin, aklıma bir şey geldi.
Barkın.
Beni kapatalım. Elmasa gidelim. Ne olur gitmeyin. Bak yeniliyoruz. Ben tek başıma nasıl tutayım üç adamı?
Barkın. Barkın sana dur bir, bir şey söyleyeceğim. Sarı tek kişi. Sarıyı kestik kestik. Anladın mı? Anlamadıysan.
Oğlum dinle. Dinle beni.
Bana iki altın verin.
Gitme. Oğlum.
Bana iki altın verin.
Bak, sarı.
Bir altın. O, koy ortaya bir altın alırım ben.
Siz konuşun siz konuşun.
<laughs> Siz konuşun diye.
Oğlum. Lan oyunun.
Barkın
Yeni kılıç aldım.
Sarp sen neye dondun?
bir tahta koyacağım ben şuraya.
Tamam mis mis.
Sur çekin sur.
Ya bir dur sur sur sur. Ne surmuş arkadaş?
Sen bir ya sen sur istiyorsun ya bir de dur yani.
Uf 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 uf. Neydi şimdi biz anlamadık. <laughs>
<laughs>
Evet burayı oltayla kessek mi acaba?
Oğlum bunun üstünü kapamazsanız ne olur? Kırarlar.
Ya ben direkt yapıl aldım gidiyorum ya. Barkın. Red'e gitmiyoruz. Sarıya gidiyoruz. Sarı tek kişi ya. Sarıya git. Berkay yol çek.
Oğlum sarı tek kişi ama diğerleri üç kişi.
Ya oğlum sarıyı kesmezsek sarı başımıza bela olacak.
Ya siz gidin ben base tutarım. Siz gidin ben base tutarım.
Berkay bana blok ver Berkay.
Ustayımdır.
Ben base'de alacağım. Ben base'deyim.
Bana deli blok lazım şu an. Neden ki?
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben e, o kadar kötü de oynamıyorum ha. Kimse gelmedikçe gitmiyoruz.
Ben el, ben elmasa gidiyorum vallahi.
Oğlum dinle bir kere ya. Yeni bak geçen senin dediğini yaptı. Berkay yenildik.
Oğlum bu ne? Ya ben çıkamıyorum.
Oğlum başka türlü yapacağım. Bekle bekle.
Ya bana blok lazım. Ben Barkın.
Ben gidiyorum gel sarıya.
Tamam geliyorum.
Maviler gitti ama oraya.
Tamam maviyi de keseriz. Maviden mi korkacağız?
Aa.
Üf.
Düştüm.
Barkın çıkamıyoruz ya. Delerim geçerim buraları.
Ya Barkın yapma şunu.
Düştün mü? Barkın bütün...
Bir sal ölürsem valla ben buradayım. Ne yapayım?
Yalnız biz videoya
Ya
Kendi blokumu
alıp
ben nasıl
koyuyorum.
videoya başlayalı bir saat
çıkacağım?
Lan zıplayarak çıkacağım.
oldu.
Baksana böyle gideceğim işte.
Lan blue geliyor blue. Elmas koydum şuraya.
Blue blue.
Ben sana ne dedim? Sana ne dedim? Gitme oğlum gitme.
Barkın küfür etme.
Sinirlendiriyorsunuz ama.
Deprem oluyor.
Aynen deprem oluyor.
Arkadaşlar deprem oldu. Ben düştüm.
Deprem oldu. Dur. Alalım mı burada gol?
Kesin kesin deprem oldu.
Yemin ederim oldu. Ben bile sallandım.
Aynen oldu. Ben de sallandım.
Tamam ben jeneratörü geliştiriyorum.
Yalnız hala oluyor.
Oğlum sen, sen tabii Ankara'dasın.
Oluyor, deprem oluyor hala.
Açın yolu. Ne
Çok pis deprem oldu
Bekle Berkay'ım.
geliştiriyorum? Zırhları geliştiriyorum.
arkadaşlar. Barkın blue geliyor bize.
Oğlum deprem oluyor lan hala.
Aynen hala sallanıyor arkadaşlar. Yani böyle çok abartmayın diyorsunuz da baya baya sallanıyor.
Sarılı geliyor.
İzmir'de
Sarılı geliyor. Sarılı geliyor. Lan bir de şey demir yolu.
Arkadaşlar o İzmir depremi gibi bir şey oldu az önce.
Geldi geldi geldi. Geldi.
hepinizi ededim.
Yalnız sarıyı kestik kestik.
Ne yapıyor?
Sarı tek, sarının bedi kırılmış ve tek kişi.
Oğlum yola sur çekti adam ya.
Dur lan, ben bir şey diyeyim.
Ben bir ceviz ağacıyım bile.
Yalnız hala sallanıyoruz.
Atın yolu. Açın. Kü.
O hala sallanmıyor bu arada. Hala sallanmıyor.
Atın aşağı, düşürdüm.
Ya ben çok fazla sallanıyor.
Düşürdüm.
Tamam, sarıya rush. Aha, blue geliyor.
Yaşasın, düşürdüm.
Blue geliyor. Sarıdan blue geliyor.
Ben öldürdüm
Blue geldi.
Gelsin.
sarılıyı bu arada.
Blue geliyor. Blue geldi.
Kanka ben ben bir blue'yu kestim. Ben yellow sarının oradaki
Kırmızılara bakın. Oğlum kırmızılar tipimizde ha.
biliyoruz. Ben blue'yu kestim.
Tam bu kadar defa.
Blue'dan beş elmas geldi. Blue ganimet çıktı.
Kırmızılar buraya doğru rushlıyor galiba.
Aha, başka bir blue geliyor. Yalnız hala ufak ufak sallanıyoruz. İki blue geldi bize.
Oğlum burada şey sekiz altınmış lan.
Oğlum bizim bede blue geldi diyorum, siz hala konuşuyorsunuz. Şu an blue bizim base'de.
Dur ben bir kumsala... Oğlum siz tutuverin, ben kumsala bakacağım.
Tamam. Arkadaşlar yani hiç abartmıyoruz. Çok fazla sallandık. Umarız devamı gelmez bu depreme.
Oğlum evde çatlaklıklar ıı, vardı, daha kötü olmuş.
Videonun devamı gelsin ama depremin devamı gelmesin.
Berkay neredesin sen? Ya ya oğlum geliyor, blue geliyor. Neredesin Berkay?